Ouvindo passe malão, sempre tamo na função. Grave no talo, já vou pro peão. Ghost já me trouxe o beat, elemente pesado tocando no som. <laughs> Já liguei pro Rafão.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Villa oynuyoruz. <laughs> Ne oldu, ben yapamayacağım. Selamun aleyküm diyeyim Muhammed. Evet, yanımda Muhammed var.
Ya oğlum.
Evet, konuş.
Selamun aleyküm.
Adım Muhammed, soyadı Karabatak. Kaç. <laughs>
Gel lan buraya.
Anne yemek var mı evde?
Adım Muhammed.
Yemek var mı yemek?
Lakabı dövme çocuk.
Yemek var mı yemek?
Gel gidiyoruz. Bak.
Merak ediyordu ana, ben gelmiyorum. Ben kaçıyorum. <laughs>
Eve gitmiyoruz, gel gezeceğiz.
Ben yemek yiyeceğim.
Ee, yarın yer.
Yemek yiyeceğim.
Bugün gideceğiz.
Hmm.
Bugün oynayacağız.
Bak. Roblox'lu.
Ya o ne lan?
Arabam parlıyor. Üf.
Uf, arabaya bak, yakıyor be. Dur bak, ben de arabamı göstereyim.
Ne gösteriyor?
Kanka.
Kanka bu ne?
Araba
Kaç T L?
yüz seksen.
Kanka değer mi bilmiyorum.
Tamam bak. Senin araban bunu yapabiliyor mu?
Kaç?
Bunu yapabiliyor mu senin araban?
Oğlum bu araba olmaz ki. Bu araba şey baksana.
Baba baba. Selamun aleyküm. Mekanın sahibi geldi.
Sen benimle dalga geçme bak.
Ya ne çıkarmış? Ne arabası? Ha, arabam geçti. Abi lan arabam kaldı burada.
Hayırlı olsun.
Yardım et.
Hayırlı olsun kanka.
Ya Mert de geliyor ya. Of.
Çok güzel görünüyor.
Oğlum arabam kalıyor, sana ben geliyorum.
Kanka bir şey diyeceğim.
Ay tamam bırak.
Ne yapıyorsun orada?
Efendim.
Biz nereden geldik?
Bilmiyorum. Üstüm.
Hala çarpıyor bana.
Mert dur.
Ama ben bu arabayı sevmedim. Ben bu arabayı...
Tamam. Gel benim arabama gidelim. Gel benim arabama gidelim.
Ben benim arabaya gidiyorum ki ben.
Bana ne ya?
Nereden Bu nereden gideceğini biliyor musun?
Oğlum telefon. Kanka dur ya. Telefon.
Kanka ben çocuk. Tamam.
Ha.
Sen baba ol, ben çocuğun olayım.
Yok ya.
Sen baba ol, ben çocuğun olayım.
Hmm, hmm, hmm.
Hadi la.
İşte geliyor.
Baba girdi ya. Baba araba sürmeyi öğrendim bak.
Ödel harekat.
Baba.
Kanka kaza yaptım.
Oğlum baba araba sürmeyi öğrendim.
<laughs> Oğlum dur la, telefonumu şöyle koysam.
Baba araba sürmeyi öğrendim. Bak bak çok güzel sürüyor. Şibom şibom.
Tamam kanka dur ya. Telefonum.
Baba. Babamın arabasına biniyorum. Mert Yaşar, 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 Yaşar. Baba akşam yemekte ne yiyeceğiz?
Akşam yemeğinde mi?
He.
Vallahi bilmiyorum.
Popeyes alalım mı? Popeyes. Popeyes.
Popeyes mi?
He. Tavuk böyle. Ekmeğin arasına saracaksın, yiyeceksin.
Tamam var var.
Gel şuradan burgerciye gidelim.
Bak elimde beş tokatlı var bak.
Lan arabayı niye buraya koydun?
Beşli bir tokat var bak, sana çıkacağım göreceksin ha.
Ha, baba bak senden gizli araba aldım.
Yaşın kaç belli değil.
Lan yalnız. Yaşım beş bin. Ha. Ha ben çocuk olmayayım, çok saçma oluyor.
Ben çocuk olayım be.
<laughs> Sıkıldım çocuk.
En iyi çocuk kim oluyor ki? Ben oluyorum. Ben hamburgerime gidiyorum hadi bay.
Burger burger burger.
Aa ben satışım. Ne diyorsunuz burada? Aa müşteri geliyor orada. Alalım.
Aha patates.
Buyurun müşteri, ne diyorsunuz? Müşteri.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ulan bana bir burger ver lan. Burger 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 istiyorum oğlum, burger.
Tamam. Tamam tamam. Şş, tamam yarın. Ne diyorsunuz?
Burger.
İçinde ne olsun?
Hepsini.
Hepsi. Git. Git kendin al. Git kendin al. Bak.
Tamam mı?
Bir de kafa sallıyor. Bak sen hiçbir şey arama. Borcunuz. Bak borcunuz. Oğlum dur lan dur borcu yazayım.
Bakayım. Sıfır lira. Tamam bedava. Sıfır lira bedava. Oğlum bak benim elimde ne var ne?
Bak borcunuz. Gördünüz mü?
Kaç kaç. Bak.
Kapının önünde polis var. Nereye kaçıyorsunuz ki?
Met, hadi gel arabalarla saklambaç oynayalım.
Ya oğlum arabayla saklambaç mı oynayacağız lan?
Çok saçma. Gel benim takip et. Hı hı. Beni takip et. Gel bin. Bin gidelim.
La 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 la. Nereye gidiyorsun?
Oğlum araba drift atıyor, dur.
<laughs> Oğlum arabayı niye yıkıyorsun?
Oto yıkama.
Dur lan ben benim araba.
Ya dur daha girmedim. Niye çalışıyorum?
Tamam benim bir araba var, onu yıkayayım. Bayağı kirlendi o.
Tamam. Kabak. Şeyden çıktım ya, arabam değişecek.
Ha.
Oğlum arabam değişti lan.
Bakayım. Vallahi yalan yapma lan.
Şaka ben değiştirdim.
Tabii şaka belli.
Ha gel bin gidelim.
Ha çıkardım.
Seni sahile götüreceğim gel. Ya oğlum ne yapıyorsun? Şiş arabanı kaldırıyor.
Ya benim işte benim.
Ya kanka o itfaiye arabasını çıkarma ya.
Kanka benim.
Tamam ben de çıkartıyorum gel.
Kanka.
Gel yarış yapalım.
Kanka. Kanka o benim aslanım.
Nasıl?
Ben bunu yıkayacağım ya. Dur. Bakayım buraya, buraya sığacak mı ki?
Hepsini açtım. Sığmaz mı bence?
Sığmaz kanka, sığmaz. Sığdı.
Sığmıyor lan. Ben sığmıyor.
Hadi oğlum yaparsın. Yaparsın.
Ben de yardım edeyim mi? Oğlum girmiyor girmiyor.
Hmm, hmm.
Ben gireyim bari çık.
O zaman şöyle şu arabayı yıkayayım. Bu ben en sevdiğim araba bu ya. En sevdiğim araba bu. Artık arabam benim bu.
Oğlum.
Geliyorum kanka.
Lan oğlum dur dur. Ya oğlum lan.
Çekil lan yolumdan.
Oğlum ya.
Eve gidiyorum.
Oğlum o çok kayıyor.
Yo.
Ha dur bekle bekle. Ben de arabamı seçeyim. Dur. Hep aynısını kullanmam lazım. Hmm.
Aynen ben bunu kullanacağım.
Ben hep bunu kullanırım.
Oğlum diğer arabalara bakayım. Bu nasıl ki?
Vay Merkan'da Volkswagen.
Tamam ben bunu kullanacağım kanka.
Tamam ben de hep bunu kullanıyorum.
Hepsini niye kullanıyor ki? Ben
Ben, ben hep bunu kullanacağım. Hep. Sadece bunu kullanacağım. Ben ne yapıyorum? Benzin mi dolduracağım? Kan benzinin üstüne bas çalışıyor.
he biliyorum. Ver bir abicim. Süt.
Ama benimki bitmiş zaten. Bak kanka o M P H var ya.
On Pilop diyor.
M P H var ya.
Onda bende benzin mi var ya? Benimki elektrikli.
Kanka.
Benimki elektrikli.
Kanka.
Ha.
M P H var ya. Sağ altta.
Ha. Nerede var? Bu ne lan?
Kirlenmiş arabası.
Lan nereye gidiyoruz?
Oğlum M P H var. Mert sana bir şey diyorum, duyuyor musun?
Duyuyorum duyuyorum. İnternet biraz yavaş.
M P H var ya kanka, M P H sağ altta.
Ha. Ha biliyorum.
Orada yeşil çizgi var.
Ha orada yeşil var.
Evet o benzinin işte.
Benimki elektrikli. Bende yok. Oğlum başlangıç nerede la? Bizim gittiğimiz başlangıç. Ne kanka?
Ha senin oyunun mu kasıyor?
Kanka benim biraz internetim yavaş.
Niye ki?
Ne bileyim. Ben de şey oldu. Bilmiyorum ya. Kanka başlangıç nerede?
Evet. Binsen arabama, senin oyun kasıyor kanka.
Oğlum ne yazıyor?
Benim arabama biliyorum.
Sağ mı yazıyor?
Senin oyun niye kasıyor ki?
Aa bak.
Senin oyun
Kanka beni bak şeyde yazmıyor kanka. Yukarıda jette yazmıyor.
niye yazmıyor?
Bak bir şey yazmıyor. Onu görüyor musun benim üstümde?
Yok.
Nasıl ya?
Senin internetin kasmış. Bayağı kasıyor senin.
Beni görmüyor musun? Ne yapıyorum şu an?
Zıplıyor.
Ee. Oğlum dur la.
Niye yazınca o zaman bir şey çıkmıyor?
Oğlum dur. Players.
Ee, boş. Dur bakayım lan. Yanlış yazıyormuşum ya. Boş. Hmm. King. Bakayım oluyor mu ya? Yalnız video unuttum kanka. <laughs>
Ha ne oldu? Anam bayılamadım.
Ya kanka bir şey buldum da onu denedim.
Ha videoda mısın sen şu an?
Yok kanka şu an video devam ediyor.
Ha.
Her bir like bir Fatiha.
Kanka gel arabama bin gidelim şey başa.
Benzin.
Arabama bin gidelim.
Oğlum başlangıç nerede? Ha gördüm.
Orada değil ki.
Oğlum harita var mı sende?
Yok ki o. Oğlum ben biliyorum nerede olduğunu, gel buraya. Ya ne yapıyorsun ya?
Drift atayım dedim ha.
Kestirmeden gidiyor.
Kaçıyorum ben Muhammed'den kaç.
Ay nereye gidiyor?
Kaçıyorum ben.
Sanki kaçabileceğim. Oğlum kaçtı lan çocuk.
Oğlum Muhammed arkandayım. Çimenlere saklandım.
Ne?
Arkandayım.
Yo.
Evet.
Aa, adam lan çocuk.
Çimenlere saklandım. Sarı var ya sarı yer. Buğday mı? Ne?
Ya oğlum burada.
Araba. Araba. Ulan koskoca şey mi görmedim ben ya?
Çünkü
Seni geçeyim abicim. Bak bu sana gelsin kanka.
bu da sana gelsin lan.
<laughs> Muhteşem bir drift geliyor. Hmm. Evet.
Oğlum tam sıfırdan durdu. Ya ben araba alacağım.
Allah Allah. Oğlum buraya, ben buraya koyacağım. Oğlum bu oyun çok güzel değil mi?
Güzel güzel, bayağı güzel.
Ama yan
Ama arabaların robot olması biraz yani saçma ya.
garip değil mi? Ama şey olsun.
Aynen. Arabalar niye Robux'lu ki?
Kanka Robux'lu olmasın da parası yüksek olsun.
Aynen. Çünkü param bitmiyor. Şu anda beş yüz dokuz bin param var.
Benimki altmış beş nokta sekiz yüz sıfır dokuz.
Bitmesini istiyorum.
Çüş. Kaç tane?
Ama ben bayağı araba alıyorum çünkü.
Kaç ne?
Çünkü kanka benim en sevmediğim ne biliyor musun bu oyunda?
Ne alsam arabaya? Ne?
En güzeller Robux'lu.
Aynen.
Hadi güzel şeyler var. Otobüs alayım mı? Otobüs.
<laughs> Ya Mert ya.
Okul otobüsü.
Ya. Ya bilmiyorum ki at istiyorum.
Uzun bayağı. Oğlum Lamborghini var. O da paralı ya. Bugatti Chiron. Hmm. Arkadaşlar ben İngilizce bilmiyorum. O yüzden yani benim bir İngilizce. Yellow. <laughs> E kanka ne alacaksın ki?
Aldım.
Ben de aldım kanka. Çok güzel.
Ne aldın acaba kanka?
Allah çok güzel aldım.
Ne aldın? Gel.
Şen başarı. Şen başarı. Yani dünyanın en güzeli olabilir yani. Bilmiyorum da. Neredesin sen?
Boyatıyorum arabayı.
Arabayı mı boyuyorsun?
He.
Ha, kırmızı. Mavi.
Lan. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Dünyanın en güzeli. Gösteriyorum. Hazır mısın?
İnşallah saçma bir şey olmamış.
İnşallah. Gösteriyorum.
Göster.
Hah.
Ya oğlum ya.
<laughs>
O ne?
Oğlum bunlar çok iyi la.
Gerçek pis traktör almış.
<laughs> Çok güzel değil mi kanka?
Böyle onun çimenleri kesersin benim ev.
İnşallah.
Lan neredesin lan? Lan çocuk kaçtı.
Ben gidiyorum.
Gel lan buraya küçücük. Gel buraya. Kaçıyor. Lan.
<laughs>
Lan oradaymış. Bak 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 bücürüye bak. Gidecek sonra suya giriyor.
Cübe cübe. Ya.
<laughs>
Ne oluyor lan?
Ya bak dünyanın en güzeli işte. Dansı. Dans kanka dans. Oo oo. Oo oo.
Oğlum benim araba bile girmiyor oraya.
<laughs>
Lan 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 ben de geliyorum. Lan dur dur araba dur.
Selamünaleyküm. Oğlum, dünyanın en güzeli işte. Ne güzel değil mi?
Güzelmiş. De. Ha ben burada sıkıştım yardım.
Ne oldu kanka?
Yardıma gerek yok.
Bakayım benim araba girecek mi?
Ha benim bir tane daha araba var.
Aa girdi benimki. Benimki girdi.
Ya ben ya ne yaptın ya? Tamam ben yeni bir araba alacağım.
Oo oo çok güzel dans. Kanka nereye gidiyorsun?
Yeni araba alacağım.
Ya Allah, bu da arkadaşlar bu da araba beğenmezler biliyor musun? Yine sıfır araba alır, ikincisini <laughs> alır.
Üçüncüsünü alır, beşincisini alır.
Yani bu doymaz yani, ne bileyim doymaz. Kanka bu arabalar gerçek araba değil yani, değil mi? Oyuncular şey değil. Değil mi?
Nasıl yani?
Bu arabalar gerçek mi yani, oyun, oyuncular mı kullanıyor yoksa oyundaki öyle mi?
Yok onlar gerçek değil. Orada park edenler gerçek değil.
Ha tamam. Ola. Arabamı boyayacaktım da.
Ne araba bakıyor ama güzel araba yok.
Kanka arabamı hangi renk boyayayım?
Ha?
Araba hangi renk boyayayım?
Mavi.
Mavi mi? Tamam. Deneyelim. Güzel bir parket. Uf. Mavi renki seçiyoruz. Oğlum yedi yüz elli lira ya. Allah Allah ya.
Pahalı. Karne alayım.
Boyadım.
Hmm.
Boyadım mavi.
En güzelleri bu. Ne yapalım ya?
Kanka boyadım. Senin için boyadım ha.
Mert bir tane araba alıyor. Bunu görünce şaşıracağım.
Ne yani? <laughs> Ya ya. Ben arabanın yanına park ediyorum.
Şaşıracağım.
Renk. Renk mavi.
Bak göreceksin çok güzel bir, bir araba oldu.
Kanka sen dur dur. Arabam nasıl?
Tamam. Arabamı görmek istiyor musun? Bak dünyanın en güzel arabası.
Ya görmek istemiyorum ya. Görmek istemiyorum. Ne olmuş? Hmm. Gördün ne oldu? Gördün mü ne oldu? Gördün mü? Bak gördün mü arabayı?
Bak.
Mavi renk.
Oğlum, arabam benim arabam şu.
Boyayayım. Sarıyı boyayacağım oğlum. Sarı daha güzel. Sarı daha iyi ya.
Aa, arabam nasıl?
Hı. Araba çok iyi kanka. Dünyanın en güzel olabilir bilmiyorum.
Allah razı olsun.
Ben yeni ev alacağım. Bu da sağ mı sol mu?
Şeytan gibi.
Sağ herhalde aynen. Lan ışıkları açalım. Geliyor. Kanka bu da yol açmış, gördün mü?
Selamünaleyküm.
Burası yol açılmış.
He orada yol açılmış aynen. Tam benim arabam kaç basıyor? Bakayım. Kaç basıyor acaba? Oğlum bu ne bücürük ya bu.
Kanka benim internetim yavaş ya. Şu an sorun çıkartıyor. Hı. Buradan. Abicim git git.
iki yüz sekiz bas.
<laughs> Git git.
Oğlum ben nereye gidiyorum? Sen neredesin? Geliyor. Yaşar Yaşar geliyor ve mükemmel bir yaptı.
Beni gö-
Atlamadın ki gidiyor. Kestirmeden gidiyor. Ulan kaçma gel şuraya. Oyun kasıyor. Dur. Oğlum bak.
Oğlum ya. Bayağı internetim gidiyor şu an.
Mert.
He.
Videon kaç dakika oldu?
Şu an yirmi üç. yirmi dört. Yarım saatli olacak ya.
Yani otuz dakika falan.
Yarım saat işte yani.
Yarım saat zaten otuz dakika olur. Mert'in bakıyorum.
Oğlum bu ev güzel değil.
Hangi bakıyor?
Şu ev güzel.
Buraya.
Şu ev güzel.
Aa!
Hii, hayale kat. Oh man.
Kestirmeden mi gidiyor?
<laughs>
Sen ne yapıyorsun? Aynı eve geliyorsun ama. <laughs> Ya bak.
Garajımı aç. Aç garajımı. Açılıyor. Bu arabayı sessizde mi aldı? Ulan Muhammed. Muhammed.
Geldim.
Niye, niye mikrofonu kapatıyorsun?
Gel gel. Kızım. Gel.
Git git. Oğlum, oğlum ben bu evi beğenmedim ya.
Yok gel gel. Girersin girersin.
Git Allah aşkına git ya.
Oğlum küçük araba çok.
Git git. Git git.
Tamam tamam küçük tamam küçük.
Aa bak buldum buldum. Çok güzel bir ev buldum.
Tamam.
Buldum, nereye gidiyorum? Evet, adı Yaşar. <laughs> Soyadı O. U. No no no.
Tamam geldim. Bir şey oldu geldim. Video kaç dakika oldu? Şu an.
yirmi beş. beş dakika kaldı.
Beş dakika.
Ha. Evet Yaşar geliyor Yaşar. Bak kanka sana özel yer al. Lan senin özel yerin var. Oradan niye gidiyorsun ki? Şurada bak, şuradan girsene şuradan. Şuradan girsene ya. Bak üzerime sürüyor. Sana özel yer alıyorum. Benim girdiğim yerden giriyorsun. Bu ne arkadaş?
Hadi uyumaya gideyim.
Uyu uyu ancak.
Geliyorum.
Uyu uyu.
Gel. Ben yanıyorum.
Oyunun biraz sesini açayım.
Allah Allah kim geldi ya?
Allah Allah, bu kimmiş ya? <laughs> Kanka sen ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun kanka? İyi misin? Yaşıyor musun?
Ha evin sahibi geldi. Kaç kaç kaç. <laughs> Kendi zili çalıyor.
Kanka konuş.
Allah Allah bu kim ya? Kardeşim niye zili çalıyorsun ya?
Kanka zil, zil niye çalmıyor?
Kardeşim dur benim şikayet olmam lazım.
Kim o?
Aa, siz misiniz?
Ha, kulağım sağır oldu.
<laughs> Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. <laughs>
Kanka benim kapatmam lazım.
Ha?
Kanka. Ben kapatıyorum.
Hı? Niye? <laughs> Ne oldu ki?
Yatacağım. Ben, ben kapat. Neyse hadi görüşürüz. İyi de arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ben gidiyorum. Hadi.
Hadi Yaşar kanka uyu bakayım, hadi uyu.
Bay bay.
Yatacaksın ya. Evet kanka, videomuz bitti. Bir dahakine inşallah yarın video gelir mi bilmiyorum. İnşallah gelir. Amin. Videomuz bitti. Ama biraz internetim yavaş olabilir. Çünkü iki yerden şey yapıyorum da o yüzden. Görüşmek üzere.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.